Yeni bir videodan daha herkese selamlar. Ben Berkay Uğur. Bugün Nizhny Novgorod'daki en ünlü alışveriş merkezlerinden bir tanesine, yani Fantastika'ya geldim. Burada bir elektronik mağaza var, Nvidia diye. Oraya gireceğim ve size elektronik ürünlerin fiyatlarını göstereceğim. Bu sayede Türkiye'deki fiyatlarla da karşılaştırma videosu olur. O zaman şimdi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben mağazaya geldim. İlk önce telefon fiyatlarını göstermek istiyorum. Maskeden dolayı sesim biraz kötü çıkarsa kusura bakmayın. İlk önce şöyle Samsung'lardan başlayalım. Mesela bu Galaxy A72 256 GB 41.999 ruble, yani 42.000 ruble. Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum. Ben fiyatları da Türk lirası karşılığı olarak yazacağım. Ondan sonra burada Galaxy A52 yine 256 GB 35.000 ruble. Bakın telefon şöyle şu şekilde. Galaxy A71 31.990 ruble. Telefon böyle şu şekilde. Galaxy Note 10. Bu telefon bir arkadaşımda vardı. Oldukça şık ve güzel bir ürün baktığınız zaman. Bunun fiyatı da 44.990 ruble. Bakın burada Galaxy S20 var. Özellikleri şurada yazıyor. Bir yıl garantili ve fiyatı 74.990 ruble. Eskiden ben de Samsung kullanırdım. Ancak bir kere iPhone'a geçince ve bilgisayarı da ve kulaklığı da Apple'a teslim edince artık kolay kolay Samsung'a geri dönüş olmuyor. Bakın şurada Galaxy S20'yi göstereyim. Ya bu çok güzel bir telefon. Bunun fiyatı 94.990 ruble. 128 GB hafızası var. Çok güzel bir telefon. Tabii şimdi ben burada bütün telefonları size gösteremem ama hani Türkiye'de de rağbet gören, oldukça ilgi çeken telefonları çekeceğim. Bakın şurada Huawei telefonları göstereyim. Ben iPhone'a geçiş yaptığımda bir arkadaşım bana demişti ki niye iPhone'a geçiş yaptın? Huawei daha iyi demişti. Gerek kamera çekimi olarak gerek işlevsel bakımdan. Tabii ben kullanmak istemedim. Bilmiyorum, belki ileride kullanabilirim. Şu P40 Pro'nun fiyatına bakalım. P40 Pro'nun fiyatı 69.999 ruble. Yani bu Huawei'lerde şunu duymuştum. Kamerasının cidden çok kaliteli olduğunu ve bunlarla yapılan çekimlerin bir farklı olduğunu duymuştum açıkçası. Özelliklerine bakalım. 256 GB hafızası var. Yine gelelim burada P40 Silver Frost. Şöyle. Bu da güzel bir telefon. Pro almak varken normal tercih edilebilir mi bilmiyorum. Bunun fiyatı 44.990 ruble. Yani ben alacak olsam Pro'yu alırdım. Hani daha elverişli ve kullanım bakımından daha fazla alternatifler sunuyor. Şimdi şu dikkatimi çekti. P40 Lite Midnight Black diye bir telefon. Fiyatı 19.990 ruble. Yani yaklaşık 20.000 ruble. Hani şu an 1 lira 8.20 ruble. Yaklaşık 2200-2300 belki tam hani doğru fiyatı vermiyor olabilirim ama o civarlarda ve telefon gayet güzel duruyor. Ya zaten elektronik ürünler baktığınız zaman Rusya'da Türkiye'den kat be kat daha ucuz. Çünkü Türkiye'de malum vergiler falan da olduğu için böyle şeylere maruz kalabiliyorsunuz. Huawei'de ürünler böyle. Evet, şimdi beklenen ürün olan iPhone fiyatlarına gelelim. Evet, iPhone 12 Pro Max'in fiyatı yani 128 GB 99.999 ruble. Baksanıza yani ne kadar güzel değil mi? <laughs> Birisi buraya fotoğrafını çekmiş. <laughs> Yakışmıştı ama biz de şöyle bir şunu şuraya koyup şöyle bir şey yaparsak kendimi şöyle görebilirim herhalde. Yanlışlıkla kendimi çektim. Şunu sileyim de. Evet. Evet, iPhone 11 Pro'ya gelelim. Şöyle iPhone 11 Pro'nun 64 GB'ı şurada da görüldüğü üzere 79.990 ruble. 256 GB'ı 96.990 ruble. 512 GB'ı da 100.000 ruble. Bakın iPhone 12 Pro'ya gelelim. Yani Pro Max tabi daha güzel olacaktır ama bazılarına büyük gelebilir. O yüzden Pro'da alınabilir. Şöyle bakın.
Şimdi iPhone 12 Pro'nun fiyatı 128 GB'ından bahsediyorum. 89.999 ruble, yani 90.000 ruble. 256 GB'ı 99.999 ruble. 512 GB'ına gelelim. 512 GB'ı 119.999 ruble. Yani şu ürünlere de şöyle 999 999 yapmasalar çok matah bir şey olacak sanki. Ama tabii şöyle bir şey var. Yani bu aslında 90.000 ruble ama yani bunu 999 küsuratlı koyunca insan 80.000 rublelere kayabiliyor. Tabii bu da bir satış tekniği. Şimdi iPhone <laughs> 11 olmadığı için şöyle bir maketini koymuşlar ama ben yine de fiyatını göstereyim size. 64 GB'ı 9.999 ruble. 128 GB'ı 54.999 ruble. 256 GB'ı 64.990 ruble. Ya fiyatlar aslında çok iyi. Yani telefonumu yenilemeyi düşünüyorum ama tabii şimdilik bir gereği de yok. Ama yenilersem muhtemelen iPhone üzerinden gideceğim. Bakın iPhone 12. Oo, bu bayağı şekilli duruyor ya. Bayağı güzel. Şimdi bunun fiyatı 64.999 ruble. 128 GB'ı 69.999 ruble. Yani insan söylerken bile yoruluyor. <laughs> Direkt yani 70.000 ruble deyip geçmek lazım aslında ama bakın 256 GB'ı 79.999 ruble. Şöyle iPhone 12 mini çok tatlış bir telefon. 64 GB'ı 54.999 ruble. 128 GB'ı 59.999 ruble ve tabii 256 GB'ı 69.999 ruble. Yani bu tabii kişiden kişiye göre değişebilir. Yani bende iPhone 8 var. Benimki 64 GB ama tabii hafıza yetiyor mu? Bir süre sonra tabii yetmiyor. Onun için iCloud'u genişletmek gerekiyor. Yani ben her ay yaklaşık bir 5-10 lira gibi bir ücret ödüyorum ve hani iCloud'u genişletiyorum. Dileyen böyle bu şekilde 256 GB alabilir. Dileyen bu şekilde alabilir. Tabii ki fark olacaktır. Redmi ürünlerinden de göstermek istiyorum.
Şöyle en pahalısını göstereyim hatta. Bakın Mi 10T Pro 8 256 GB. Telefonu görüyorsunuz. Şöyle biraz telefonu açalım diyeceğim de telefonun şarjı bitmiş. Allah Allah. Neyse, özelliklerini biraz göstereyim ben size. Bakın şöyle 256 GB hafızası var. Ondan sonra 20 megapiksel kamerası var ki bu bence muazzam. Ve fiyatı da 49.990 rubleden 42.990 rubleye düşmüş. Bir sene garantisi var. Ekranına baktığınız zaman 2400 çarpı 1080 piksel. Yani güzel bir telefon. Evet, şimdi gelelim tabletlere. Yani direkt tablet deyince ilk aklımıza gelenlerden bir tanesi nedir? Tabii ki de iPad. Evet, bakın iPad Pro 11 256 GB. Ya bende şu an MacBook var. 2016 çıkışlı. Ben MacBook almadan önce tablet almayı düşünüyordum. Çünkü sadece yazı yazmak ve evrak işlerimi halletmek için kullanacaktım. Tablette hala aklım kalmıyor değil açıkçası. Bakın ne kadar güzel. Grafikerler için ve evrak işlerini halletmek isteyenler için bence iPad Pro yani muazzam bir seçenek sunuyor diyebilirim. iPad mini 7.9'a gelelim. Yani oldukça ufak bir tablet. Daha doğrusu iPad. Yani bu tercih edilebilir mi bilmiyorum açıkçası. Yani alacak olsam ben tabii ki de bunu alırdım. Ama bunun fiyatını da şöyle göstermem gerekirse bunun fiyatı da 44.990 ruble. Yani aslında bizde şu mantık vardır, yani almışken tam olsun, hani büyüğü olsun diye. <laughs> Bakın yani hemen hemen yarı fiyatın olmasına rağmen tabii ki de bunu tercih ederdim. Şimdi sadece buraya gelip iPad göstermiş olmayayım, iPad reklamı yapmış olmayayım. Hazır gelmişken Samsung Galaxy S7 tabletini de şöyle göstereyim. Aslında ben bu ürünü ilk kez duyuyorum. Hani <laughs> şuradan okudum yani. Ürün hakkında hiçbir fikrim yok. Genel olarak zaten teknolojik aletler hakkında pek bir bilgim yoktur ancak iPad olsun, MacBook'u olsun, iPhone olsun biraz bilirim yani. Çünkü beğendiğim ürünlerdir. Şöyle bakın.
Заявляет: у нас безопасно. Мы заботимся о здоровье наших посетителей и сотрудников.
Поэтому настоятельно просим вас соблюдать обязательный установленный режим по использованию средств индивидуальной защиты.
Bunun fiyatı
Мы будем вынуждены отказывать в обслуживании клиентам без масок и перчаток.
57.999 rubleden 52.499 rubleye düşmüş. Dünyada aslında şöyle insanlar var. Apple'a acayip bir şekilde ilgi duyanlar ve Apple'dan acayip bir şekilde nefret edenler diye.
Производите оплату бесконтактным способом. Помните, что вы всегда можете оформить без других мобильных приложений.
Hani sizin de Apple ürünlerine karşı bir tepkiniz varsa bakın şöyle bir tablet alabilirsiniz.
Наши сотрудники всегда готовы ответить на все ваши вопросы и оформить сотрудники и обеспечиваем персонал средствами индивидуальной защиты.
Bir de şöyle bir şey var. SM T505N. Bu da 19.999 rubleden 18.499 rubleye düşmüş.
Пожалуйста, берегите свое здоровье и здоровье окружающих.
Ya benim aslında Türkiye'ye telefon götürme gibi bir planım vardı. Hani buradan atıyorum iPhone 11 ya 12 alıp, ancak malumunuz olduğu üzere Türkiye'de IMEI diye gereksiz ve saçma bir vergilendirme sistemi var. Ve her geçen sene bu IMEI bildiğiniz üzere artıyor. Ben 2014 senesinde bir tane Çin telefonu almıştım. O telefonu Türkiye'de kaydettirmek için 150 lira ödemiştim pasaport üzerine. O zaman IMEI 150 liraydı. Şimdi 2021 senesindeyiz ve 2000 liraya yükselmiş vaziyette. Telefonu alıyorsunuz, bir de üstüne 2000 lira vergi veriyorsunuz. Vergi cenneti Türkiye. Evet, şimdi geldim laptop reyonuna. Türkiye'de doların fırlamasıyla birlikte, daha doğrusu Türk lirasının değer kaybetmesiyle birlikte hani laptop fiyatları olsun, ondan sonra ekran kartı, anakart fiyatları olsun uçmuş vaziyette ve şu vardır ya hep, hani biraz para biriktireyim de ekran kartı alayım planları artık ne yazık ki gitgide uzak bir hayal olmaya başladı Türkiye'de. Evet, HP'nin şöyle bir laptopu. Intel Core i3 işlemcili, 8 GB RAM'i var. Ondan sonra SSD'si 256 GB. Bakın şu şekilde. Bunun fiyatı 47.999 rubleden 41.999 rubleye düşmüş. Şimdi Lenovo'ya gelelim. Benim bir Lenovo laptopum vardı. Rusya'ya gelirken satın almıştım 2014 senesinde. O laptop hala kullanılıyor. Kaliteli bir laptoptu. i3 işlemcili bu da. 4 GB RAM'i var. SSD'si 256 GB. Bunun fiyatı da yine indirimde 41.999 rubleden 35.999 ruble. Şöyle Asus VivoBook'lar var. Onu göstereyim. Bu sanırım MacBook'un hani Asus vari bir versiyonu olsa gerek. Bakın şık bir tasarıma sahip. Evet, şöyle hızlıca özelliklerini göstereyim. Intel i7 işlemcisi var. 8 GB RAM'i var. Şurada da bir alarm çaldı. Neyse. 512 GB SSD'si var. Ondan sonra 10 saate kadar şarjı dayanıyormuş. Onu da şimdi baktım. Ondan sonra 1.4 kilogram civarında. Oldukça zarif bir tasarıma sahip. Güzel bir bilgisayar. Evet, şimdi Acer marka bir bilgisayarı göstereyim. Bu açıkçası bayağı büyük bir şey yani. Bu <laughs> hani direkt kasa gibi bir şey.
Ama şunun bir özelliklerini göstereyim direkt. Bunun işlemcisi i3 işlemci. Ondan sonra 8 GB RAM'i var. SSD'si bunun 512 GB. Ondan sonra 8 saate kadar şarjı dayanıyormuş. Fiyatı ise 49.990 ruble. Bakın şöyle şu şekilde. MacBook arıyorum ancak MacBook bulamadım. Ben de gelmişken şöyle Huawei'in çıkarttığı bir laptop varmış. Ben açıkçası bunu ilk defa görüyorum. Huawei'in laptopu olduğunu bilmiyordum. Türkiye'de şu an satışta mı onu da bilmiyorum. Ama şöyle size göstereceğim. Belki Türkiye'de varsa almak isterseniz ya da yurt dışındaysanız ve satın almak isterseniz bir rehber olması mahiyetinde. Özelliklerine gelelim şunun. Intel Core i5 işlemcisi varmış. RAM 8 GB. Ondan sonra SSD'si 512 GB. 7 saate kadar dayanıyormuş şarjı. Ve fiyatı da indirimde şu an burada 64.999 rubleden 54.999 rubleye düşmüş. Bakın son olarak şöyle Acer'ın bir laptopu gözüme ilişti. Bunu da çekeceğim ve videoyu yavaş yavaş sonlandıracağım. Bakın şunun özelliklerini şöyle göstereyim. İşlemcisi AMD Ryzen 5 3500U diye bir işlemci. Bunu ilk defa duyuyorum. Ya Ryzen 5'i daha demin görmüştüm. Ama daha önce bununla alakalı bir malumatım yoktu. RAM'i 8 GB. Şöyle SSD'si 256 GB. 6 saate kadar şarjı dayanıyormuş ve 2.3 kilogram. Ya bu da hani bayağı büyük bir laptop. Benim kasa diye tabir ettiğim. Bunun modeli Acer Aspire 3 A315 diye geçiyor. Şöyle şu şekilde göstereyim. Fiyatı 42.990 rubleymiş. Tercih etmek isteyenler olabilir diye şöyle gösteriyorum. Mağazadan çıktım. Elektronik ürün fiyatları bu şekildeydi. Yani bugün size sadece telefonları, ondan sonra laptopları ve tabletleri gösterebildim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım yararlı, güzel bir video olmuştur. Sizin de merak ettiğiniz bir ürün olursa bana burada yorumları aşağıya yazabilirsiniz ve bir dahaki sefere ben de onları size detaylı bir şekilde çekebilirim. O zaman yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.